Şimdi sevgili arkadaşlar, şu an Ayvalık'ta Kerbela Mercan Rifi'nin üzerindeyiz. Birazdan teknemiz yerleşmek üzere. Ee, bağlantıyı yapıp kırmızı mercanların, gorgonyaların tanıtımıyla ilgili güzel bir ekip çalışması yapacağız bu tanıtımla ilgili. İlk önce otuz metrelik bir alanda Şahika üç dalış gerçekleştirecek. Biz ekip olarak güvenlik dalgıcı ve sualtı kameramanlarımızla e, su altında Şahika ile birlikte kırmızı mercanlarımızı, gorgonyalarımızı, bu sualtı kültür, kültürel varlıklarımızın korunması, geliştirilmesi ve tanıtılması ile ilgili bu organizasyonda çok güzel görsel fotoğraflar alacağız. Hep birlikte hazırız ekip olarak. Ee, güzel bir çalışma olacağına inancımız yüksek. Hava çok kötü, ee, deniz dalışa elverişli değil ama ekip olarak herkes profesyonel, herkes eğitmen ve Dive Master kadrosunda çok güzel bir çalışma olacağına inanıyorum. Hep birlikte bu çalışmayı gerçekleştireceğiz.
Ee, tabii kırmızı mercanlar ve Ayvalık'ın sualtı zenginliği çok kıymetli. Hem Türkiye'de hem de tüm dünyada tanıtılması için. Ben de bunun bir parçası olmaktan gurur duyuyorum.
Yakından buyurun yapın.
Bozmadan, evet, harika.
Evet evet şuradalar. Hazır bekliyor.
Yani ülkemiz için ve aslında tüm dünya için çok çok anlamlı tabii. Ee, ve bu da Ayvalık'ta kızıl mercanlarımız. Suyun altında tabii başka canlılarla da karşılaştım. Ee, soğuk bir hava ve birazcık aslında fırtına sezonunun başlamasına rağmen güzel bir dalış oldu. Planladığımız gibi gitti her şey. Umarım e, bu ve bunun gibi farkındalık etkinliklerin etkinlikleriyle hem Türkiye'de hem de dünyada bu sualtı güzelliklerimizi
Arkadaşlar şöyle durabiliriz. Şahitlerimizi ortaya alalım.